Bugün nefis bir makarna yapıyorum. Mantarlı, kremalı, harika bir makarna yapıyorum. Ve değişik bir erişte buldum bir yerde. Onu aldım ve onu yapıyorum arkadaşlar. Evet, kremalı, mantarlı güzel bir erişte yapıyorum. İlk önce 300 gram mantarım var. Onu tavama, güvecime attım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yarım soğanı böyle dilimledim ve onu şu anda marine etmekle ve biraz böyle marinize etmekle meşgulüm arkadaşlar. 1,5 su bardağı sütümü kattım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığına yakın da karabiber. Hatta ben kekiği daha bir tatlı kaşığı atayım ki çünkü kekik daha lezzetli oluyor. Bir paket 500 gram bir ev eriştesi vardı. Markette buldum arkadaşlar. Bu klasik bir ev eriştesi değil. Bunu markette buldum. Böyle yeni bir yemek denemek istedim sizlerle beraber. Ondan sonra bu da benim kendi icadım oluyor. Evet, kremalı, sütlü, böyle güzel bir spagetti yapıyorum, mantarlı ve baharatlı. Ve 2,5 su bardağı sıcak suyumu kattım ve tenceremin kapağını kapatıyorum ve yavaş yavaş kaynamaya bırakıyorum. Ve suyu yavaş yavaş atmak istiyorum arkadaşlar. Daha belki bir su bardağı su götürebilir. Muhteşem bir kremalı erişte yaptım. Mantarlı olduğu için de soğanlar var, baharatlar var. Nefis bir kremalı erişte mantarlı oldu. Yeni bir tatlı görüşelim. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.